Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Lütfiye, Arapça kökenli olan isminiz, hoşluk, güzellik sahibi, iyiliksever, cömert kişi anlamına gelmektedir. Venüs'ün sevgisini içinde barındıran isminiz adeta bir sanatçı gibi duyarlı ve ahenklidir. Kendinizi çok iyi ifade ediyorsunuz. Sosyalleşmek sizin için önemlidir. Kalabalık ortamlarda bulunmayı ve kendinizi göstermeyi seversiniz. İnsancıl yanlarınız her zaman ağır basar. Haksızlıklar karşısında direnirsiniz. Aşka tutkulu ve romantiksiniz. Ara sıra sakarlıklara, görünmez kazalara maruz kalabilirsiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Sakin, uysal ve güvenilirsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Güçlü bir kişiliksiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. İsminiz sizi yetenekli bir lider ve organizatör yapıyor. Başkalarından tavsiye aldığınız yerlerde veya boyun eğme pozisyonlarında olmayı zor buluyorsunuz. En iyisini arzuluyorsunuz. Başarılı ve mali açıdan müreffeh olmak istiyorsunuz. Hak edenlere yardım etmeye hazırsınız. Hırslı ve pratiksiniz. Genellikle finansal açıdan uygulanabilir olan şeylere bakıyorsunuz. Adalet sizin için önemlidir ve adaletten yanasınız. Kişisel ilişkileriniz bazen düşünceli ve minnettar jestler gibi küçük şeyleri gözden kaçırma eğiliminde olduğunuz için zarar görebilir. Bu isim sizi zaman zaman çok güçlü kılar ve doğal dişil hassasiyet ve dokunuş özelliklerinizi sınırlayabilir.
Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Oldukça ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.